Başla şeirini de.
Hə.
Hə. Səhər.
İçər turuncu.
Əlimdə.
Elimdə fişi.
Sildim.
Sildim işimi.
Bildim.
Bildim işimi.
Hı.
Hı.
İnanmırsan?
İnanmışım bax. Bizim abaq bax. Bizim tərtəmiz. Bu işi.
Bax beləyik biz. Aferin sənə. Ay sağ ol.
Bık bık bık. Bık bık bık.
If you're ready, let's start with Once I Caught a Fish Alive.
Gugulu gugulu. Gugulu gugulu.
Bir də elə.
Ha hu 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 ha hu.
<laughs> Yaxşı bəs. <laughs> Bir də elə.
Miau, miau, miau.
Çaya oyun hamuru aldık. Böyle. Play-Doh'tan oyun hamuru. Kırmızı, beyaz, mavi, sarı, yeşil ve turuncu renkleri var.
Hmm.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane renk var. Şimdi aç bakalım.
Açayım. Ay açayım.
Yardım edeyim mi? Tamam. Hepsini çıkar. Renkleri İngilizce söyleyerek koyalım şu tarafa. Tamam mı kızım?
Tamam.
Mavi, blue, sarı, yellow, turuncu, orange, beyaz, white, yeşil, green, kırmızı, red. Şunların hepsinin üzerinde kendi kalıbı var. Mesela böyle rakam veya kedicik var burada. Bakalım bunlardan ne düzelteceğiz. Tamam mı kızım?
Tamam.
Önce turuncuyu açmak istedi. Tamam, aç bakalım kızım. Hamuruna bakalım. Yumuşacık hamur.
Bakayım. Tamam. Şimdi öbürlerini aç. Sonra hepsini kendi renkine göre koyarız kabına. Böyle çıkan kalıplardan, kendi kalıplarından hazırladık. 0, Yunus balığı, 5, kedi, Yunus balığı ve 2 rakamı. İşte böyle 2, 4, 6 tane rengimiz vardı. Şimdi bunlarla Maşa başka şeyler düzeltecek. Bu ilk denememizdi. Onun için böyle sade şeyler yaptık. Vedalaşalım mı kızım? Güle güle yap.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.